Evet Aslan Burcu'm, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sevgili aslanlar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan arkadaşım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur arkadaşlarım. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım sevgili aslanlar. Ekim ayında seni neler bekliyormuş buna bakacağım. Arkadaşlar yanlışlıkla Ekim yerine Eylül dersem, Aslan yerine Başak dersem takılmayın lütfen. Olabiliyor bazen hiç farkında olmadan yanlış konuşabiliyorum. Başlıkta ne yazıyorsa, neye niyet ediyorsak o. Aslan Burcu'm Ekim ayında seni neler bekliyor buna bakacağız. Haydi bakalım. Evet. Kolektife bir bakım arkadaşlarım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Instagram Duru_fal kanalı ve açıklamalara bıraktığımız linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda bir eğitim gözüküyor bir kısım aslanlar için. Bu bir eğitim, bir okul hayatı, bir sertifika almak, işle alakalı bir eğitim almak, böyle bir durum olabilir. Çünkü alacağın eğitim sonucunda eline geçecek bir belge, bir beceri olacak olarak gözüküyor. Ve bu da sana bir tamamlanma getirecek. Yani bir sertifika alırsın, hemen bir işe girersin. Böyle bir durum. Bir tamamlanma ve bir başarı, maddi manada da rahatlık getirecek. Üzüldüğün birkaç konu var, kafana taktığın birkaç konu var. Özellikle Ekim ayında omzundan bu üzüldüğün yüklerin kalkacağını söylüyor. Aydınlanacağını ve artık bunların son bulacağını gösteriyor. Hissiyatı güçlü bir insansın ama iş karar vermeye geldiğinde her zaman ikilemde kalıyorsun. Diyor ki ikilemde kaldığın zaman başkalarından destek almana gerek yok. Sadece kendi kalbine odaklanırsan daha iyi olacak. Biraz düşünceli olacaksın bu ay. Yani böyle İşine yaramayan insanları hayatından çıkartabilirsin. İşine yaramayacak konuları artık kapatabilirsin. Biraz keskin kararların olacak ama sana da mutluluk getirecek bu kararlar diyor. Devam ettiğinde emek vermiş bir insansın. Aslında sabırlı bir insansın. Şu ara sadece sabırsızlanıyor olabilirsin. Hani emeklerimin karşılığını almak istiyorum gibi bir sabırsızlığın olabilir. Merak etme diyor. Ektiğin tohumların karşılığını alacaksın. Emeklerinin karşılığı sana çok güzel dönecek. Sadece kendini ve inandığın yolu savun. Kendine güven. Gereksiz insanlara gereksiz meydan okumalar yapma. Özellikle yetki sahibi insanlara meydan okuma. Çünkü onlardan gelmesi gereken bir destek ya da bir onay durumu da söz konusu olabilir. Ve şöyle bir baktığımda özel hayatında dahil Ekim ayı sana huzur ve mutluluk getirecek diyor arkadaşım. Kutlanacak o kadar güzel haberler alacaksın ki bu sana, bunun içinde sana gelecek olan bolluğun da kutlaması, bolluk enerjisinde kutlaması olacak olarak gözüküyor. Evet, devam edelim aslanlar. Bakalım. Bakalım klasik tarot ne verecek? Değnek onlusu, tılsım beşlisi, kupa ası, kupa prensi, değnek ikilisi ve tılsım yedilisi. Şimdi burada da bir ilişki söz konusu ve ilişkiyle alakalı da emek verdiğini söylüyorsun. Yani diyorsun ki çaba sarf ettim, emek verdim ama sonu hüsran oldu. Yani hem de hiç beklemediğin bir şekilde, beklemediğin bir zamanda. Bu durum biraz omzuna yük yüklemiş ama bak telafi etmeye çalışacak karşındaki kişi. Evet, kırmış, incitmiş ama önce haber geliyor ki kendisinden. Önce bir haber gelecek diyor, bir kupa prensi gibi. Sonrasında da bir telafi çabası. Aslında verdiğin emeklerin de boşa olmadığını karşı tarafın çabasından sonra göreceksin diyor arkadaşım. Evet, devam edelim. Kupa yedilisi, dünya kartı, kupa dokuzlusu, büyücü, değnek kraliçesi ve mahkeme.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım. Yani şimdi bir takım negatif enerjiler var. Bak üzerinde bir takım negatif enerjiler var. Adını koymak istemiyorum ama göz nazarda olabilir. Büyücü kartı ve değnek kraliçesi. Çok yakınından geliyor bu enerji diyor. Senin yakınında yörende gezen bir kişiden geliyor bu enerji. Bazen muhakeme ediyorsun, bazen o kişiyle alakalı şüpheye düşüyorsun. Ya bu dost mu düşman mı ya da bu gerçekten iyi mi kötü mü diye ara ara aklına geliyor ve hemen konuyu kapatıp o kişiyi iyi çıkartıyor olabilirsin. Dikkat etmen lazım diyor. Çok yakınında bu enerjiyle uğraşan kişi. Senin yollarını tıkamış olan da o. Ancak her ne kadar bu enerji dediğim gibi nazar da olabilir. Her ne kadar bu enerji gelmiş olursa olsun Kupa Yedilisi diyor ki artık tercihi yapacaksın. Artık kararını vereceksin. Maddiyatla alakalı konfor alanın genişleyecek, bir başarı elde edeceksin olarak gözüküyor arkadaşım. Evet, devam edelim. Şeytan, tılsıması, ölüm, kılıç ası, tılsım altılısı ve kule. Şeytan kartı ve tılsım ası. Aslında gerçi kartların hepsi aynı şeyi söylemiş. Tutkuyla aşık olduğun bir kişiyle hırsla yaptığın bir kavga akabinde ayrılmışsınız. Burada diyor ki bakın elleriniz ayrılmıyor. Yani iki taraf da birbirinden ayrılamayacak. Tutku var, aşk var. Aynı kısır döngüyü defalarca yaşamış olabilirsiniz. Şu an yine yaşıyorsunuz muhtemelen. Bir yıkım yaşanmış. Ve sen kesinlikle gelmeyeceğini düşünüyorsun. Ama tılsım ası diyor ki sana o kapıyı açacak. Ölüm kartı ise tamamen değişecek. Şu an ayrıysanız tekrar barış. Şu an huzursuzsanız tekrar mutluluk. Çünkü karşı taraf toparlama çabası içerisine girmiş olarak veriyor arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nedir arkadaşlar? Bir de buna bakalım. Evet, şifa olsun inşallah. Aşkı ve vuslatı verdi. Bakın şimdi burada diyor ki ben şu an zorlu bir durumdayım diyor. Baskı altındayım, sıkıntı içerisindeyim. Ayrıca size karşı bu baskıdan kaynaklı yapmış olduğu bir haksızlık ya da kötü bir konuşma varsa geçmişte yaptığı bir eylemden ya da davranıştan ya da sözden kaynaklı pişman olduğunu söylüyor arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Ancak kişi olaya şu şekilde bakıyor. Biz bu ayrılığı defalarca yaşadık ve tekrardan barıştık.
Yine aynı şekilde olacak. Yine barış olacak. Pişmanlığımı dile getireceğim ve o beni affedecek, merhametli diyor. Çünkü gerçekten aşık. Gelme isteği çok güzel, çok yakın ve zaten yolun sonu da vuslatı veriyor arkadaşlar. Peki yeşil destemiz ne verecek bakalım sizin için. Yaşamış olduğun olumsuzluklar var. Bak karmaşa içerisinde kaybolmuşsun. Düzelecekti, düzelmeyecekti, olacaktı, olmayacaktı derken de kalbinin kapısını tamamen kapatmışsın. Ancak kişi hala aklında. Aklına takılı kalmış, takılı kalan mevzular var. Sana göre bitti gitti, üstünü kapattık, ayrıldık diyor olabilirsin ama karşı taraf fazlasıyla merak ediyor. Ayrıca karşı taraf yaptığı hatanın farkında ve bunu toparlamak isteyecek olarak veriyor. Evet arkadaşlarım, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.